Romanya Türkiye Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı ve Yönetim Kurulu arkadaşlarım adına bu muhteşem geceyi, bu muhteşem tabloyu oluşturan sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. <clears throat> Biz Romanya'da yıllarca Karabağ zulmünü, Karabağ'daki vahşeti her sene Romen halkına göstermek için oradaki bir dizi aktiviteler, organizasyonlar yapıyorduk. Ve inanın ki Romen halkı, o aktivitelere katılan, o organizasyonda yer alan insanlar o gördükleri vahşet karşılığında tepkilerini gözyaşlarıyla ifade ediyorlardı. Gerçekten Azerbaycan insanının kahramanlığını bütün dünya 44 günlük savaşta gördü. Ama Karabağ mezaliminde Ermenilerle Azeriler çarpışmadı ki. Karabağ'da Rus mekanize tugayının desteğiyle girip hamile kadınların karınlarını deşen, süngüleri tutup çocukları havaya atıp vahşetle o çocukları katleden insanların bütün dünyada bir utanç tablosu oluşturması karşılığında maalesef bütün dünya bugüne kadar sessiz kaldı. Ama Allah'ın bir adaleti var. O mezalimde, o zulümü, o geceyi yaşayan, hayatlarını kaybeden insanların ahları bugün Azerbaycan'ın şu anda kutladığımız zaferiyle sonuçlandı. Her zaman biz bir Bakü'ye gittiğimiz zaman Azeri'nin meşhur Çırpınırdı Karadeniz parçasını dinliyorduk. Sonunda da Azerbaycan bayrağını bir gün Karabağ'a <clears throat> dikeceğiz diye haykırışını, o candan, içten haykırışını dinliyorduk. Ama bugün mutluyuz. Artık Azer'in bile Azerbaycan bayrağını Karabağ'a diktik diye final yapıyor. Çünkü gerçekten Azerbaycan bayrağı bugün şanla, şerefle Karabağ'da dalgalanıyor. Biraz önce Sayın Başkan şunu ifade etti. Bir olmalıyız. Evet, biz Balkanlarda biriz. Azerbaycan'ın sevinci bizim sevincimiz, üzüntüsü bizim üzüntümüz. Orada çok güçlü bir Türk lobimiz var. Bugün Romanya'nın başkenti Bükreş'te, her zaman bunu ifade ediyorum, 3 dünya liderine ev sahipliği yapıyor. Bir tanesi De Gaulle, Fransız lideri, ikincisi nacizane zamanın büyükelçisiyle bizim odamızın bir eseri Mustafa Kemal Atatürk meydanı büstü ve üçüncüsü de Büyükelçi Doktor Eldar Hasanov'un döneminde yapılan Haydar Aliyev Parkı ve büstü var. Liderlerimiz Avrupa Birliği'ne bizi sokmak istemeyenler karşısında şu anda gerek Atatürk gerek Haydar Aliyev toplumlara gerçek istikametlerin Avrupa Birliği olduğu mesajını ileterek şu anda Romanya'dalar. Onun için üzüntümüz bitti. Artık üzüntümüz şu muhteşem tabloyla sevince, şölene dönüştü. Ne mutlu Azerbaycan'ın bu sevinci, bütün Türk toplumunun sevinci. Zamanında üzüntüsüydü, bugün sevinci oldu. Azerbaycan daim yaşayacak, Türkiye daim bir kardeş ülke, bir millet iki devlet olarak yıllarca emekleriyle, gayretleriyle gerek kültür gerek tarih olarak bir köprü oluşturmuştur. En büyük dileğimiz bugün Turan'ı konuşurken maalesef Türk dünyası devletleri arasında <clears throat> ortak bir televizyon kanalımız yok, ortak bir yayınımız yok. Gönül arzu eder ki Türk dünyasının kültürünü, tarihini, folklorunu, mutfağını yansıtan bir özel kanal kurulsun ve bu kanalın başına da hak ettiği için Seyfullah Türksoy getirilsin diyorum. Saygılar sunuyorum.
Görüşmek üzere, biz müsaade.